Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün yanında Ayaz da ve Alperen de var arkadaşlar. Bugün ikinci V S'mizi atıyoruz arkadaşlar. İkinci V S'miz, birinci V S'miz daha çok iyiydi. Omega Kutu Tarihi'de V S attık. Edgar'dan V S atmıştık. Bir de B'ye atmıştık arkadaşlar birinci V S'de. Şimdi ikinci V S'ye geldik. Ama ondan önce kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve artık hemen videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar.
Evet, ben de varım.
Evet arkadaşlar şu an e, artık V S atıyoruz ve şu an savaş topu oynuyoruz.
Bak.
Şu an Alper tek ve Ayaz şu an yanımda. Şimdi şey olacağım arkadaşlar. Hmm, ne olabilirim? Tamam. Şöyle Edgar'ımızı seçiyoruz.
Evet, tamam.
Evet arkadaşlar. Hadi Ayaz hazır ver. Ayaz sekiz bit mi olacak, başka bir, bir karakter mi?
<laughs>
Ayaz gülünecek ne gerek var? Ayaz ne yaptın ya? Onu kaldır bence. Kaldır. Neyse tamam. Evet arkadaşlar. Allah. Hayır. Heh tamam, şu Ece'yi, ay şu A P işi bitti.
Öyle değil mi?
Ayaz sen onu uyara. Hayır Ayaz A P tuttu.
Ayaz sakın Ayaz atma.
Golü at. Hadi Ayaz golü at. Aferin Ayaz.
Siz istediniz, siz istediniz.
Aferin. Neden? Kaplumbağa deden. Gelin bakalım. Lan hayır ya.
Ya.
Evet arkadaşlar bu da A P'nin şu an Dynamite'da sinirli rozeti vardı az önce.
Ve ben e, çok proyum Dynamite'de bu arada söyleyebilirim.
Hop tuttum. Nasıl ama? Çok güzeldi arkadaşlar. Hala ben pro'da arkadaşlar ya. Neyse neyse.
Dem dem.
Pro işte. Hadi neyse diyelim.
Ne olmuyor? He? Ne olmuyor?
Allah çok riskli durdu şu an. Çünkü Dynamite oldu. Attım golü. İşte bu.
Ben saymam, bir daha oynarız tamam.
Tamam olur. Bir daha. Ama bir sonraki hedefte haritayı değiştireceğim
Tamam.
Lan bir bir.
arkadaşlar. Hadi Ayaz. Ayaz sekiz bit mi olacaksın? Ayaz sekiz bit mi olacaksın?
sekiz bit olacakmış. Ayaz gene.
Ayaz sekiz bit mi olacaksın?
Hazır verin.
Söylesene.
Bu Bu ne olacak?
Neyse. Artık başladık arkadaşlar. Ve şu an ikinci V S'miz başlıyor. Allah şu an çok riskli durumdayız. Üf, hayır şu an çok şu an, şu an titriyorum. Hayır. Allah senin. Neyse ya. Gel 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 gel. O, o topu bir alsın. Ben seni ne yapayım gör bakayım.
Ben almayacağım ki topu. Tamam.
Neredeymiş sen?
Tamam.
Nerede lan bu? İyi lan. Al bakalım. Tamam. Şu an golü atıyorum.
Allah'ını seversen atma, internet dondu.
Atacağım. Bana güven. Hayır atamadım. Atamadım atamadım.
Aldım ve işte bu.
Ya çıldıracağım.
Oğlum ben ne yapabilirim ya? Evet. Direkt tam da süper gücümüz doldu. Ayaz topu bana ver. Topu ver.
Ya Ayaz kendin at, kendin at, kendin at, kendin at.
Pas ver. Ayaz pas ver. Pas. Tamam Ayaz, bana pas verdiğin için teşekkürler ve atıyorum. İşte bu.
Tamam hadi şimdi ödül avı olsun. Ödül avı.
Ödül avı mı? Ama hep de ödül avı yapıyoruz.
Ha ödül avı.
Şimdi şimdi benim haritamdan olacak.
Knockout. Ya tamam ya.
Şimdi haritamız V S haritası.
Oo.
Veya bir çekişmeli olacak.
Hepinizin içinden geçeceğim bu arada. Çok iyi bir karakter seçeceğim.
Bakalım neler neler olacak.
Bu ne?
Ayaz Bonnie mi seçeceksin, emin misin?
<laughs> Ben sizi yeneceğim de.
Ben şey seçeceğim galiba ya. Ee, ne seçsem ne seçsem. Sanırım se şey seçsem. Ee, crop. Saf gümüş crop'um var arkadaşlar.
İstediğini seç. İstediğini seç bana ne, ben sizi yeneceğim.
Benim de saf gümüş penim var.
Evet.
Hadi hadi bakayım, hazır verin. Siz, siz yani.
Bir dakika ben bir dakika. Arkadaşlar bu arada ben küflü Mike'ı alacağım. Çünkü bin dört yüz doksan tane kulüp altın şeyim var.
Ben de arkadaşlar.
Neredeyse e, e, bin on tane şeyimiz kaldı. bin on.
Ha, evet. Ben de bu arada alacağım arkadaşlar.
Kulüp altında kaldı. Artık ben küflü Mike'ı alacağım. Alper de alacaksın. Abi ne alacaksın? Küflü Mike'ı mı alacaksın? Küflü mü?
Ben de küçük Mike.
Ay.
Ben de küflüm ay.
Oo, herkes küçük Mike.
Oo, yemin et. Ben fake oldum arkadaşlar. Şu an benden güne gitti. Hepinizi donduracağım.
<laughs> Şimdi.
Yakından. Lan ben niye tekim oğlum ya?
Ayaz arkadaş olalım. Git yanında.
Hayır niye tek oldun? Ay, ay ben niye tek oldum?
Kim?
Niye tek oldum?
Kim? Sen mi?
Hayır sen.
Ben tek değilim ki.
Hayır ben tik karakteri tik.
Tek oldum çünkü hepinizi yenebilirim.
Ha yenemezsin ya.
Yenemez miyim?
Hadi be oradan.
Gel lan. Hadi gel. Gel hadi göstereyim sana.
No one defeats the Fang. Whoa, that was too
Az bana sakın sen ateş etmesin sen. Yanlışlıkla bana veriyorsan ateş edersin.
Gel lan buraya. Gel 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 gel. E şu A P'ni öldüreceğim. A P'nin işi bitti. Gel, gel lan. Hayır ya.
Ne oldu lan?
Abi nasıl öldüm ya?
Ben proyum işte.
Abi ben de proyum oğlum. Kendini neden sandın?
İzle hadi bizi, bizi izlesene.
Yok izlemeyeceğim şu an. Sizi bekliyorum. Hadi.
Tamam.
Ne yapacaksınız zaten.
Kazanıyorum.
Bakalım ne olacak. Allah şu an Aziz'in canı çok az. Hadi arkadaşlar hadi.
Bitiyor. Ne arkadaşım ben kardeşim değiliz.
Ay kardeş pardon ya. Allah şu an çok riskli durumda Ayaz ve öldün.
Ve ben birinciyim. Hani ben tikte bir şey yapamazdım? Ne oldu?
Ama gerçekten de yaptın ama.
Ben tik prosuyum. Ne sandın?
Ama bir sonraki hedefte gününü göreceksin.
Bir daha mı yapacağız? Ben gene tik olacağım.
Şimdi Daryl haritası.
Darryl mı? Bir dakika. Haritalarıma bakayım. Ne haritam vardı ya? Bomboş harita var. Teke tek yerim var. Hmm. Şimdi bomboş haritaya geçiyoruz. Bomboş harita.
Evet.
Hiçbir şey yok yani.
Hiçbir şey yok. Ben de Piper olurum bu haritada.
Piper mı?
Piper.
He he he, görürsün.
Ben de Edgar.
Ben göreceğim mi? Ben göreceğim.
Oo, ben Edgar.
Do this if I wanted to.
Yani ben şu an Edgar olacağım.
Edgar olunca siz. Ben sizi yeneceğim zaten.
Ayaz.
Siz morg gibi Edgar'ı oldunuz ya. Üstüme atlayacaksınız, beleşten kazanacaksınız.
Tamam, güzel. Hadi Ayaz hazır ver.
Hazır abi bakayım. Tamam.
Ve şu an bakalım neler neler olacak anlarız.
Şimdi yeneceğim. Evet.
Anlarız.
Benim yanımda doğanı keseceğim bu arada.
Evet arkadaşlar, Alper şu an Piper, Ayaz da şu an e, ne oldu ya?
Sen kim lan bu?
Ayaz neydi? Benim oğlum benim lan. Vurma lan.
Sensin lan, öldürüyorum.
Vurma lan. Oğlum vurmayın bana ya. Oğlum bak kaşınmayın, e, ikinizi de öldürürüm ben şimdi.
Sen seni öldürüyorum.
Hayırdır Rabbim.
Bana vuramazsın ki.
Hayırdır Rabbim.
Sana mı? Bekleyin.
Gel gel gel. Oğlum şimdi siz görünce görüşürüz ulan. <laughs> Kalkanı ne cacık oğlum ya. Son bir tane kalkan kalmış resmen.
Savaşın hadi. Bana hayır.
Gel lan vay Ayaz, senin de işin bitti. Hayır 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 hayır. Oha lan Ayaz az kalsa beni öldürecek.
Ayaz. Ayaz az değilsin Ayaz.
Ay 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 ay. He şöyle Ayaz'ı öldürebilirim.
Ya yanlış aksesuarı seçmişim ya.
Hayır. Eyvah, ne yapacağım şimdi? Canım çok az. Gel bana lan buraya. Gel lan, senin işin bitti koçum. Şu an Ece öldü.
Ben sizi ne ölmüşsün bana Alperen mi?
Yani Alpen öldü. Ve Ayaz öldü. Yes be. <laughs> Ne oldu koçum Ayaz? Hadi koçum. Hadi. Ayaz koçum benim be. Ne oldu koçum? He? Yani kazanamadınız.
Bu arada sizi e, sizi izleyen bendim bu arada. Hazır verin.
Neyse.
Bir daha olsun ya. Hadi bir daha oynayalım.
Ya hayır. Evet arkadaşlar, eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Ve videomuz bu, şu an ikinci V S'miz bu kadardı. Ve şimdiden kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.
Hoşça kalın. Bay bay.